Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Ee, okuldan geldim. Bir tane kardeşime hediye aldık. Ee, neydi ya? Ha, bir tane şeyli, neydi onun adı? Kaşıklı şey aldık. Çek, çak, kaşıklı çikolata aldık. Şimdi ona göstereceğim. Şu an televizyon istiyor. Şimdi gösteriyorum. Çikolata, çikolatamız burada. Aldık. Musab.
Ha.
Ben sana bir şey almayı unuttum.
Ne?
Ee, hani senin bugün ödülün vardı ya.
Ha? Ha?
Bugün senin ödülün vardı ya. Bak sana ne aldım ödül için.
Evet. Çikolatalı kaşık en sevdiğim. Ben bu çikolatayı e, hayal etmiştim. Teşekkürler.
Ne izliyorsun?
Ee, larva adı.
Çok güzel. Ama sen de bir sus ya.
Hadi yiyelim.
Tamam.
Hadi.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
Bakayım kaç tane? Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
İzleyin. Hep görüşürüz arkadaşlar.
Altı tane.